Mazda markası ilk defa alacak olanların biraz daha böyle uzaktan baktığı bir marka.
Hemen uzunluk, genişlik, yükseklikten bahsedelim. 4.58 uzunluğu, 1.75 genişliği, 1.40 küsür civarlarında da yüksekliği bulunuyor. 1423 kiloda ruhsatta yazan net ağırlığı.
Yani yağmur sensörü, far sensörü, lastik basınç sensörü, park sensörü, yani sensör bakımından olabilecek bütün sensörler var araçta.
Ön cam rezidansı var bu arabada.
Almadan önce ben de aslında diyordum yani aldıktan sonra acaba satabilir miyim, elimde mi kalır, ama insan bu arabayı aldıktan sonra hiç orayı düşünmüyor.
Satmayı düşünmüyorsun çünkü öyle.
<laughs> Yani düşünmüyor. Hakikaten öyle. Bir arkadaş.
4000-5000 devirlerde arabaya vites attırıp bu şekilde hırçın kullanırsan rüyanda görürsün bu yakıtları. <laughs> Göremezsin yani.
Arkadaşlar merhaba.
Herkese merhabalar.
Otobilgi'ye hoş geldiniz. Bugün takipçi serisinden yeni bir video ile karşınızdayız. Yasin abiyle beraberiz. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Biz de hoş bulduk abi. Şimdi Yasin abimiz dedi ki ya bir Mazda 3'üm var. Çok bilinmiyor, çok tanınmıyor. Bu Mazda'larla alakalı insanların kafasında karışık bilgiler var, yanlış bilgiler var, şüpheler var. Bunları bir düzeltelim, doğrusunu anlatalım, işte kullanım tecrübelerimizi aktaralım diye bize ulaştı. Biz de kırmadık, geldik bugün bu Mazda 3'ü çekeceğiz. Aracımız 2010 model değil mi abi?
Evet, 2010.
Bir kabaca bilgilerini alabilir miyiz senden? Model, donanım, işte motor vesaire.
2010 model 1.6 en full paketi Impressive, benzinli, tüp var ayrıyetten.
LPG de var dediğin gibi.
LPG de var.
Baya baya dolu bir araç.
Evet, en dolusu.
Arkadaşlar tabii ki sohbetimize, muhabbetimize aracın içerisinde devam edeceğiz. Kullanım hissiyatlarını anlatacağız. Kullanıcı yorumlarını sizlerle paylaşacağız. Çok fazla burada lafı uzatmayalım. Aracın içerisine geçelim. Aracı sürerken sohbete, muhabbete devam edelim.
Tabii.
Kemerlerimizi taktık. Aracımızı çalıştıralım. Yavaş yavaş yola çıkalım. Ufak ufak araçla alakalı bilgileri vermeye devam edeceğiz abi. Öncelikle şimdi abi biz bu tür videolarda izlemişsindir, biliyorsundur tabii ki.
Hı hı.
Daha çok böyle kullanıcı hissiyatlarını, kullanıcı yorumlarını aktarmak istediğimiz için özellikle böyle çok fazla aşırı teknik bilgi, teknik detaya girmeden böyle kullanıcı hissiyatlarını aktarmaya çalışıyoruz.
Evet.
Şimdi şunu özellikle söyleyerek yavaş yavaş başlamak istiyorum bu sürüşümüze. Mazda markası ilk defa alacak olanların ya da daha önce hiç Mazda binmemiş olanların böyle çekingeli, böyle biraz daha çekimser davrandığı, biraz daha böyle uzaktan baktığı bir marka. Ama aldıktan sonra tabii zamanla sevilip keyifle binilen bir araç. Bununla alakalı senin yaşadığın durum neydi? Böyle bir duygu sende de var mıydı? Aldın sonra neler değişti? Bunları aktarabilir misin bize öncelikle?
Valla bu benim 10 senelik bir hayalimdi aslında. Yani Mazda alınmaz, Mazda'ya binilmez, satışı olmaz tarzından çok yorumlar duyuyordum sağdan soldan ama yani bu arabayı aldıktan sonra insanlar satmamaya düşünüyor. Yani şöyle söyleyeyim, bulamadım yani piyasada. Burada Mazda'ya gittim. Elinizde ikinci el Mazda var mı diye. Valla çok zor dedi. Bulabilirsen dedi alırsın dedi. Ta Ankara'da buldum bir tane. Hiç üşenmedim. Ankara'ya kadar gittim aldım bu arabayı.
Şimdi peki aldıktan sonra bu algı sende de değişti mi? Hani o bir çekimserlik oluyor ya dedik. O çekimserlik değişti mi? Ne gibi bir sonuçla karşılaştın?
Yani almadan önce ben de aslında diyordum yani aldıktan sonra acaba satabilir miyim, elimde mi kalır ama insan bu arabayı aldıktan sonra hiç orayı düşünmüyor.
Almadan önce ne düşünüyordun? Satmayı düşünmüyorsun çünkü öyle mi?
<laughs> Yani düşünmüyor. Hakikaten öyle. Bir arkadaşım da var benim. Yani Yasin alırsın görürsün ondan sonra hiç satmayı düşünmeyeceksin dedi. Hatta diyeceksin ki ben bu arabanın bir tık üstünü almak istiyorum diyeceksin. Bir daha Mazda'dan vazgeçemeyeceksin dedi. Hakikaten de öyle yani.
O noktada abi ben dediğim gibi hani bunu senden duydum ve senin gibi birçok kişiden de duydum daha önce.
Evet.
Ha bu arada biz Mazda çekmemiştik değil mi?
Bu arada ilk Mazda'mız.
Yani çektiğimiz ilk Mazda. Mazda daha önce bindim ben. Hani bu kasaya bindim. Bunun bir önceki kasasına falan da bindim ama çekmek noktasında ilk defa seninle denk geldi çekmeye. Şunu söyleyebilirim Mazda ile alakalı bu konu üzerinden konuşacak olursak. Açıkçası dışarıdan çok bulunmadığı için de biraz bu algı var. Yani fazla yok ya arabadan.
Evet.
Fazla olmayınca tanınmamış bir duruma düşüyor.
Aslında şöyle bir şey. Marmara'da fazla yok. Ankara tarafları, Erzurum tarafları bu arabalardan şahane gidiyor.
Çok var öyle mi?
Evet çok var. Yani özellikle Erzurum'la Ankara'dan ben yorumlarını çok araştırdım. Bu arabalar oralarda çok tutuluyor. Belki bu bölge olarak da değişiyor olabilir.
Değişiyor olabilir ama yani genele vurduğumuzda örneğin bugün hani kabaca Bir söyleyecek olursak Toyota markasıyla kıyasla Mazda'yı, Toyota'nın yanında Mazda'nın piyasada arabası yok dersin.
Evet. Tabii. Evet.
Yani çünkü Toyota'nın çok fazla arabası var ya da Peugeot'un çok fazla arabası var, Renault'un çok fazla arabası var. Bu cihetten böyle bir çekimserlik oluyor. Az ya, acaba niye az bu? Sevilmediğinden mi az gibi bir algı oluyor. O algı yanlış bir algı. Çünkü gerçekten bu araba alındığında, binildiğinde gerçekten sevilecek bir araba. Şunu sormak istiyorum Yasin sana. İlk bindiğinde izlenim, hissiyat ne gibi bir izlenim verdi sana? Hissiyat olarak ne dedirttirdi?
Şimdi arabayı ilk gördüğümde ben Mazda'ların yapısını seviyorum. Yapısal olarak beğendiğim bir marka Mazda. Ama şunu söyleyeyim, ben ilk arabaya bindiğimde dikkat ettiğim şeylerden en önemlisi konsoldur. Konsol yapısal olarak tasarım çok iyi ama biraz üstüne gelme muhabbetinde beni sıkabilecek bir konsol.
Biraz bu tarafta.
Ama orta kısmın daha çok dışarı doğru olması bu güzel bir şey. Yani tamam eyvallah, hem şoför mahallinde hem yolcu mahallinde iki tarafta da konsol öne doğru geliyor. Ama bunun güzelliği olarak orta konsolun bir tık daha önde olması beni cezbetti gerçekten. Mazda genel olarak şunu söyleyeyim. Daha önce Mazda'ya bindim ama otomatik değildi, manueldi. Ama şunu söyleyeyim, sürdüğünüzden belli böyle dikkat ediyorum. Mesela şanzımanıyla alakalı zerre bir böyle tık tık, nasıl söyleyeyim, böyle bir geçtiğini hissetme, vitesin değiştiğini hissetme gibi bir dezavantajı yok.
Yani vitesleri hissettirmiyor. Bak konsol dedin. Ben hemen fikrimi söyleyeyim abi. Eğer yanlış bir şey söylüyorsam müdahale edebilirsin abi. Hiç sıkıntı yok. İstediğin gibi doğal olabilirsin. Şimdi burada şöyle bir olay var. Şimdi sen ileride diyorsun ama buradaki asıl temel amaçlanan şey şoföre konsolun yakın olması.
Evet.
O sebeple ileride ben konsolunu açıkçası beğendim. Kullanışlı. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bu ekran normalde yok. Sonradan takılmış bir ekran.
Evet.
Onu da ifade edeyim. Yani bu arabalara bakmaya gidersiniz, almaya, ekran vardı bunda yok falan demeyin. Full ama en fulllerinde bile bu ekran normalde yok. Daha sonradan taktırılmış bir ekran. Bu arada abi söylemeden geçemeyeceğim. Yağmur hafiften çiseliyor. Yağmur sensörünüz var. Çat çat hemen çalıştırıyor, <laughs> siliyor. Hiç elinizi sileceğin koluna bile atmıyorsunuz. Otomatik olarak şey, bunlar gerçekten güzel, konforlu şeyler. Bu arada yağmur sensörü demişken abi, aracın bu tür artılarını sayabilir misin bize bulunan özellikler açısından?
Yani yağmur sensörü, far sensörü, lastik basınç sensörü, park sensörü. Yani sensör bakımından olabilecek bütün sensörler var araçta. Artı koltuk ısıtması var.
O da çok güzel.
Ön cam ısıtması var.
Ön cam ısıtması çok muazzam abi.
Evet, bu kış bana çok yararı oldu. Hiç uğraşmadan 10 saniye içinde bütün buharı çözüyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi abi? Erzurum'da tutuluyor falan dedin ya. Erzurum'da sevilmesinin bir sebebi de bu olabilir yani.
Olabilir. Evet, Ankara'da ve Erzurum'da sevilmesi.
Yani çünkü çok muazzam bir şey. Ön cam ısıtması derken arkadaşlar belki anlamayanlar olabilir.
Ön cam rezidansı var bu arabada. Hani arka camda rezidans var ya, çizgi çizgi. O arka camdaki rezidansla aynı işi yapan, hatta arka camdaki rezidanstan daha iyi çalışan ve daha fazla hızlı bir şekilde camı açan bir rezidans var ön camda.
Evet.
Şimdi arka kameradan bakıyorsunuz. Arka camda normalde çizgi çizgi görüyorduk. Ön camda varsa niye görmüyoruz diyebilirsiniz. Ön camdaki rezidanslar arkadaşlar, yani sadece bu arabaya özgü değil, başka araçlarda da bu tür rezidanslar bulunuyor. Ön camdaki rezidanslar çok ince kılcal damarlar şeklinde olurlar. Böyle zikzaklı zikzaklı giderler. Hatta kamerayla görüntü alabilirsek gösteririz onları da size daha sonradan. Yani bu şekilde çok ince kılcal damarlar şeklinde oldukları için gözükmezler. Hele yola baktığınızda hiç görmezsiniz. Çok dikkatli bakarsanız şöyle yukarılardan falan o zaman belki görebilirsiniz böyle zikzaklı damarları, ama onun haricinde yani ön camda gözükmez ama süper.
Evet.
Özellikle dediğin gibi kışın böyle bazen oluyor ki ben mesela kendi aracımda bir dakika bekliyorum camlar açılsın diye. Bazen daha fazla 2 dakika beklemek gerekiyor. İçerinin dışarının havası aynı olmadığı için tabii ki. Ama bu çok muazzam güzel bir özellik. Ya abi niye bu kadar üstünde durdum bu özelliğin derseniz arkadaşlar, bugün bu özellik D segmenti araçlarda karşımıza çıkan bir özellik.
Evet.
Hatta D'den yukarı E ve F segmenti araçlarda bulunan, bu arada yeri gelmişken de söyleyeceğim. Aynı zamanda Ford'un Connect'lerinde de bulunur bu. Birçok Connect'te de vardır. Özellikle dolu paket olanlarda tabii ki. Ön camlarda ısıtma, rezidans özelliği de güzel bir özellik abi. Haricinde söylemek istediğim bir şey var mı peki? Özellik, donanım olarak vesaire.
Aynalarda ısıtma var.
Evet, yan aynalar elektrikli, aynı zamanda ısıtmalı, aynı zamanda katlanabilir.
Evet, katlanabilir.
Hemen uzunluk, genişlik, yükseklikten bahsedelim. 4.58 uzunluğu, 1.75 genişliği, 1.40 küsür civarlarında da yüksekliği bulunuyor. 1423 kiloda ruhsatta yazan net ağırlığı, tabi bir şoförle ortalama bu. Bununla birlikte 1400 kiloya çekişi gayet başarılı buldum ben. Yani çekişle alakalı bir problem olacağını düşünmüyorum.
Ufak da bir gazlama göstereceğiz birazdan. Bu arada bu bilgilerle birlikte iç hacim noktasında herhangi rahatsızlık veren bir şey var mı sana?
İç hacim noktasında şu an mesela ben çekimde olduğum için ortada oturuyorum. Yanlarda kimse yok. Ama buna rağmen mesela tavan yüksekliğiyle alakalı veya işte bir basıklıkla alakalı bir sorun yok. Sunroof'un olması dahilinde bile.
Yani baş diz mesafesiyle alakalı da herhangi bir sorun arkada yaşanmaz. İki kişi rahat oturur ama üç kişi o kadar rahat edemezsiniz arkada.
Biraz sıkışabilirsiniz. Uzun yollarda belki çekilmez olabilir ama kısa mesafelerde 3 kişi de rahat yolculuk yapabilir.
Peki Yasin abi, senin beklentini karşıladı mı? Bundan önceki bindiğin araca kıyasla nasıldı? Yani 307 biniyordun bundan önce.
Yani 307'ye göre bu çok daha iyi bence.
İç hacim ferahlık noktasında.
Hemen hemen aynı. Sadece tek sıkıntı buradaki bir daralma.
Bu geniş alan.
O 307'de yoktu tabii. Burada bacaklar biraz çarpıyor.
Ya bu ama daha böyle güzel bir kullanış hissiyatı verdiği için
Tabii. İnsan kendini güvende hissediyor biraz.
güvende hissediyor.
Sardığı için.
Güvende demişken güvenliğe de girelim abi bu arada. Güvenlik olarak sana ne hissettiriyor? Güvenli bir araç mı değil mi? Aldın, beklentini karşıladı mı karşılamadı mı? Bu arada 6 airbag var arkadaşlar araçta. 4 tekerde de disklerle sağlanıyor frenlemesi aracın. Bunlar da tabii bir güvenlik tedbiri. Aynı zamanda abi bak şimdi biz söylüyoruz bunu. Ön camda rezidans olması bile güvenlik önlemidir abi.
Evet.
Yan aynaların ısıtmalı olması bir güvenlik önlemidir.
Bu araçtaki en güvenli nokta bence kör nokta sistemi.
Evet.
Yani bir araç yanından geçtiği zaman sinyali yaktığın anda direkt aynalarda ışıklar yanıp ötüyor, geçme diyor. O çok güzel bir özellik çünkü bir önceki aracımda ben bununla ilgili bir kaza yapmıştım.
Çok güzel bir güvenlik önlemi.
Evet.
Hakikaten bu iyi olmuş. Peki abi ben şunu söyleyeyim. Güvenlik olarak hani şahsım açısından hem airbag sayısı hem aracın tokluğu hem sürüşteki bu verdiği hissiyat, virajlardaki bu işte yol tutuş vesaire durumlarını göz önünde bulundurduğumda bence güvenli bir araç. Yılına, segmentine, donanımına bakıldığında yüzde olarak bir rakam verecek olursam da %85, %90'lara yakın bir güvenlik hissiyatı var benim gözümde. Senin fikirlerin nedir güvenlik açısından?
2010 yılına göre ve segmentine göre %85'leri rahat rahat hak edecek bir güvenlik sistemi var diyebilirim.
Bununla birlikte abi ufak ufak hem yavaş yavaş toparlayalım hem de araçla alakalı bu aracı almayı düşünenlere, bu aracı merak edenlere, işte bununla alakalı fikir sahibi olmaya çalışanlara ne gibi öneriler verirsin, ne gibi bilgiler paylaşırsın?
Valla bu aracı alıp da karamsarda kalanlara tek söyleyeceğim şey, alıp da satamama korkusu yaşamayın. Yani aldığınız zaman zaten aşık oluyorsunuz, satamıyorsunuz.
Yani hiç satmakla alakalı sorun yok.
Yani o konuyu da bir kere kafanızdan çıkarın. Direkt yani bindiğiniz zaman bile yani size sorayım nasıl?
Evet. Ya muazzam abi. Hissiyat olarak da güzel. Bak ben sana bulduğum ufak bir eksiği söyleyeyim. Biz abi Oto Bilgi olarak izleyicimiz de bizi bilir. Biz Mercedes'e de binsek hatasını söyleriz, eksiğini söyleriz.
Evet.
Tabii bu benim hissiyat olarak söyleyeceğim bir şey. Şahsi hissiyatımı söylüyorum. Süspansiyonu bir tık daha yumuşak olsaydı yemede yanında yat olurdu.
Onu da araştırdım. Bu arabanın iki eksiği var buldum.
Evet.
Birinci eksiği süspansiyon, o da spor olmasından dolayı sert oluyormuş.
Evet. Evet.
İkinci eksiği de şu göğüs aşırı sıcakta kaldığı zaman erime yapıyormuş.
Aa, bu göğüs.
Evet.
Kronik arıza yani bu.
Tek kronik arızası bu.
Yani ben dediğim gibi bak, yani ben hissiyatımı söyledim. Yani süspansiyon bir tık sert geliyor ama dediğin gibi spor muhabbetiyle de bunun alakası var. Şurada ufak bir müsait yer bulursam bir gazlayacağım. Bu arada aracı benzine alıyorum. Benzinde daha iyi performansı gözükür diye ufak bir gazlama yapacağım. Ondan sonra yavaş yavaş toparlayalım. Başka peki bu konuda eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Bu göğüsle alakalı araştırdığımda da yurt dışındaki Mazda bunu kendi kronik arızası olduğu için kendisi bedavaya yapıyor. Ama Türkiye'deki süreci şu anda bilmiyorum ne durumda.
Yani beni daha önce Mazda servisi aradı. Gelin aracınızda koltuk klipsleri kronik arıza, onları değiştirelim ücretsiz dediler. Arka bagaj piston, evet, arka bagaj pistonları kronik ses yapıyor.
2010 model araç için.
Onları değiştirelim ücretsiz dediler.
Bu sene içerisinde mi?
Yani bundan 5 ay önce mi 6 ay önce değiştiler bunu.
Geçtiğimiz sene mi aradılar abi? Ya bu sene içerisinde 5 ay önce 10 yaşındaki arabanın getir pistonlarını değiştirelim diye aradı adamlar.
Evet. Evet, bu bizim hatamız. Bunu değiştirmemiz gerekiyor dediler. Ben de teşekkür ettim kendilerine ilgilendikleri için.
Vallahi helal olsun. Peki servis bakımlı mı araba alındığından beri?
Yani tabii servis bakımları.
Yani ilk sahibinden almıştın değil mi, yanlış bilmiyorsam?
İlk sahibinden aldım.
Alındığından beri servis bakımlı, kronik olan bu rahatsızlığını ücretsiz olarak yaptılar.
Evet. Hatta bununla ilgili arkadaşlar mağazanın sitesine girip oradan şase numarası yazarak kendi araçlarında var mı yok mu direkt çıkıyormuş.
Otomatik olarak gidip benim aracımda bu varmış değiştirin bunu diyebiliyorsun.
Evet. Yani zaten geri çağırma orada direkt düşüyor sisteme. Ben de öyle denedim. Oradan girince ulaştılar bana.
Aa, çok güzelmiş. Yani bu şekilde çağırıyor olması hakikaten çok güzel. 10 yaşında bir araba olmasına rağmen bu şekilde bir hizmet veriyor olması bence gerçekten hem değerli hem yeterli bir hizmet diyebilirim.
Evet.
Bununla birlikte müsait bir yer bakınıyorum ki hemen ufak bir gazlama göstereceğim. Yani çok rahatsızlık yok zaten de gazlamayla alakalı. Şöyle hafif virajlı mirajlı gazlayacağız artık. Hızım 35-40'lara indi. Şöyle yavaştan yavaş yavaş gaz veriyorum. Bence hiç fena değil. Çok da güzel çekiyor. Çünkü bu arabanın kaputunun altında 105 beygirlik bir motor var ve 145 Nm tork üretebiliyor. Zaten benzinli araçların torkunu yüksek devirde alırsınız. Şöyle hafiften yine bir müsait bir yer buldum. Burada da bu ufak bir gazlayacağım.
Motor sesi bir tık içeriye fazla geliyormuş gibi geldi bana.
Fazla gazlayınca geliyor. Normalde bak az önce sürüşte, sakin sürüşte hiç ses yoktu.
Evet.
Evet.
Ama gazlayınca şimdi bırak da gelsin 5000 devirde vites attı araba.
Yani motor sesi konusunda iş yerindeki 4-5 arkadaşım mükemmel ses yalıtımı var dediler bana.
Yo, çok güzel yani hiç sesi duyulmuyor.
Hı.
Kışlıklar var bunun altında abi.
Şu an yazlık.
Yazlıklar var. Mesela lastik sesi ufaktan bir geliyor.
Tek lastik sesi geliyor, evet.
Ha, ama o da rahatsız edici değil aşırı derecede. Ama motor sesi bence hiç gelmiyor. Ha şimdi mesela basarsam tabii motorun sesini duyacaksın. Sonuçta dediğim gibi 5000 devirde attı az önce vitesi birden gaza yüklenme yaptığım için. O zaman dediğin gibi geliyor ama onun haricinde sorun olmaz. Buyur abi, bir şey mi söyleyecektin?
Bir de şanzımanın 4 matik olması belki de bunu etkiliyor olabilir. Bunlar 5 değil, 4 ileri.
Evet, 4 ileriler. Yani bu bir dezavantaj aslında. Ama tabii dişli olanları buna göre ayarlandığı için hani uzun yolda sorun olmaz senin için ama bazen diyor musun hani ya 5'te olsaydı bir daha rahat giderdi araba diye.
Yani demiyor desem yalan olur.
<laughs> Yani 5 olsaydı bir tık daha rahat giderdi arkadaşlar.
<laughs>
Şunu da söyleyelim. Şanzıman 5'leri olsaydı daha hızlı giderdi demiyoruz bakın. Aracın maksimum hızını şanzımanın 10 vites olması bile değiştirmez. Şanzımanla alakalı da daha önceden bir video hazırlamıştık. Sağ üst köşeye onu koyuyorum. İzlemek isteyenler oradan bakabilirler. Ama 5 ileri olsaydı Bir tık daha düşük devirde yol almasını sağlardı. Bu da yakıt sarfiyatını etkilerdi. Abi yakıtı da söyleyerek bu şekilde toparlamış olalım.
Valla şu an güncel gaz verilerine göre gazda şehir içinde 35 kuruşu geçmedim daha bu zamana kadar. Benzinde de denedim. Birkaç ay benzin kullandım. Onda da 50 kuruşu geçmedim kilometrede. Yani şöyle söyleyeyim, litre bazında benzinde 7-8 litre, gazda da işte üzerine 1,5-2 koyuyoruz herhalde.
1,5. Yani %15, %20 civarında fark eder.
Evet.
Yine 8-9 litre diyebilirsin yani gazda da yaktığı.
Evet.
Arkadaşlar bakın biz öyle falanca yerden alınmış teknik bilgiye falan girmiyoruz. İşte bakın kullanıcısı benzinde de ne yaktığını söylüyor. Gazda da ne yaktığını söylüyor. Tabii ki her zaman söylüyoruz abi. Yanlışım varsa lütfen düzelt. Bu ayağının altındaki gaz pedalı bir musluk, bir çeşme gibidir.
Evet.
Şimdi bunu şu an kullandığın gibi sakin kullanırsan bu yakıtları görürsün. Dikkat edersen belki aşağılara düşürürsün. Ama az önce gazlamada gösterdiğim gibi 4000-5000 devirlerde arabaya vites attırıp bu şekilde hırçın kullanırsan rüyanda görürsün bu yakıtları. <laughs> Göremezsin yani. O yüzden bu şekilde kullanırsan normal olarak normal kullanımlarda normal verileri bu diyebiliriz. Peki Yasin abi ben tekrar teşekkür ediyorum. Bizi arayıp aracını çekmemize müsaade ettiğin için, hatta daha önemlisi bizimle beraber bu teste katılıp böyle hoş sohbetinde, hoş muhabbetinde bize eşlik ettiğin için. Herhangi eklemek istediğin arabayla alakalı, genel olarak Mazda ile alakalı yani veya herhangi bir konuda eklemek istediğin, arkadaşlara duyurmak istediğin bir şey varsa alabiliriz.
Valla ben de teşekkür ederim açıkçası size beni kabul ettiğiniz için en başta.
Eyvallah abi. Şeref duyduk.
Yani benim buradaki amacım, size de söylemiştim, Mazda'yı Türkiye'ye tanıtmak. Yani nasıl bir Honda aldı başını gidiyor sırf isimden.
Evet.
Aslında Mazda, yani şöyle bir söylem var. Mazda Japon Mercedes'i diyorlar.
Evet.
Yani bence Mazda Türkiye'de binilebilecek bir arabalardan en başlarından biri geliyor. Zaten dünyada en az arıza yapan araç sırasında birinci.
Tabii fiyatını ve donanımı kıyasladığında söylüyorsun değil mi bunu abi?
Evet, evet.
Yani verdiğin paraya aldığın donanıma baktığında ki direksiyon falan bayağı dolu. İşte burada koltuk ısıtmalarını falan söyledik, gösterdik. Bu özelliklerin olması yani gerçekten güzel. Tasarım olarak da işte kadranları vesaire hem sportif tasarıma sahip, aracın görüntüsü sportif tasarıma sahip. Her şeyini bu şekilde aktarmaya çalıştık arkadaşlar. Ben tekrar teşekkür ediyorum abi. Kardeş senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey yok. Mazda'yı çok merak ediyordum gerçekten, otomatiklerini. Şanzımanını çok beğendim ben. Yapısal olarak da sevdiğim bir yapıya sahip araç. Yakıt tüketimi biraz bir tık fazla olabilir ama eğer alıyorsan, beğeniyorsan Mazda'yı veya gerçekten ya yakıt da bir tık fazla yaksın diyorsan binilecek arabalardan bir tanesi diyebilirim.
Bununla birlikte sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.